Yarrak kafalılar, yarrak kafalılar, yarrak kafalılar. Evet öyleler. Daha çok anlam katsınlar, yarrak kafalılar. Daha fazla, daha fazla çaba sarf ede dursunlar. Daha çok kendileri kassınlar, kassınlar. Daha çok kendilerini kassınlar. Yarrağımın kafaları, taşamın kılları, sikimin uçları. Yaşayın lan, yaşayın lan hayatınızı. Yaşayın ulan yaşayın, yaşayın ulan yaşayın. Uydurmayın kendinizi şu siktiğimin kalıplarına ve özenti hallere. Yaşayın ulan yaşayın yaşayın. Siktiğimi sikik sikimin uçlarından çıkma. Sizi bakteriler. Neyse bu bakterileri öğütmek lazım. Asit yetmez bunlara. Kolonya ve ateş. Kıl gibi. Kıl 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 yakar gibi. Oh. O kolonyayı dök ve yak orospu çocuklarını. Evet yap bunu adamım. Yap bunu adamım. Ve zevk al bundan, zevk alacaksın. Yarrak kafalılar daha çok anlam katsınlar. Yarrak kafalılar daha fazla çaba sarf ede dursunlar. Daha çok kendilerini kassınlar, kassınlar, kassınlar. Yarrağımın kafaları, sikimin uçları, taşağımın kılları. Yaşayın lan hayatınızı. Yaşayın ulan yaşayın. Yaşayın ulan yaşayın. Yaşayın ulan yaşayın. Yaşayın yaşayın. Şu yaşamiyeti. Yaşayın ulan yaşayın. Yaşayın ulan yaşayın. Yarrağımın kafaları. Yaşayın ulan yaşayın. Sıkmayın. Allah aşkına sıkmayın adamı bu kadar sıkmayın. Bu kadar beter durumlara sokacak kadar planlarla kafanızı yormayın. Yormayın. Bu kadar akıllı değilken neden yoruyorsunuz? Yoruyorsunuz. Bu aklı sikiyorsunuz. Beyin sikişmesi içinde bırakıyorsunuz. Bunu neden yapıyorsunuz? Bu işkenceyi neden, neden kendinize zevk ile yapıyorsunuz? Yarramın kafalarından ne beklersin ki? Böyle sik kafalardan da bunlar beklenirdi. Bu beklenenler zaten çok da değiştirmedi. Hiçbir şey değişmedi. Hiçbir şey gelişmedi. Gelişmedi ve gelişmeyecek. Fazla bekleme ve hiç bekleme. Devam et.